Arkadaşlar, bugün sizlerle ne oynayacağız biliyor musunuz? Bu topu şu takkenin içine atmaya çalışıyorsunuz. Böyle çok yakından böyle atma yok. O hile arkadaşlar.
Şurada bizim bir çizgimiz var. Gözüküyor mu bilmiyorum ama o çizgiye atacağız.
Ya.
Bu arada arkadaşlar bizim böyle bir tablomuz var. Burada olan herkesin ismi var. Ve bir tane atan kişiye bir tane artı atıyorum.
Evet.
Hadi o zaman başlayalım.
Elif abla bence sayıları yaz öyle. Arkadaşlar herkesin iki hakkı var. İki hak atan 2 puan alıyor. Eğer iki hakta bir tane atsa 1 puan. Eğer hiç atamazsa 0 puan.
Evet.
Şöyle yapıyoruz.
Şimdi Yağız başlasın. Dur be. Yok yok yok, güzel. At.
Ben çok iyiyimdir arkadaşlar. Böyle atışlarda. Haydi başlıyoruz.
Hadi bakalım.
Haydi bismillah. İşte bu be!
Çok güzel attın. <laughs> Yağız'ın birini bir yazdım. Şimdi ikinciyi de at.
Ben.
İkinciyi de atarsa pro. İlk defa öyle bir attım.
<laughs>
Alias, Alias.
Oha! Lan ben free kick ustası mıyım? Ne ustasıyım lan ben?
Alias.
Merhaba.
Sana aferin Ali.
Merhaba. Dur be.
Arkadaşlar ben iki attı, iki tane attım.
Hayır, buraya geçtim.
İki golümü de şuradan gördünüz.
Ya dur.
İki tanesini de şuraya attım ve şöyle sekti gol oldu.
Ya dur.
İkisi de öyle oldu.
Ya bir dur Şevval, başlama.
Çok iyiydi.
Arkadaşlar evet, şimdi Şevval atıyor. At Şevval. Şevval at.
Düzelttim bunu.
Atamadım.
Bir daha deniyorsun. Yine atamadın.
Şevval atamadı hiç.
Şevval geçti, sıradakine geçelim.
Şimdi 0. Arkadaşlar sıra Zehra'da. Zehra atacak.
Zehra'ya topunu veriyoruz. Zehra at bakalım,
Kuzeni.
Zehra ikini at onun.
atabilecek misin?
Arkadaşlar bu arada
Aa, Zehra atamadı.
Aa, bir daha Bunu atacaksın, dur.
Alice ve
Öne gel biraz. Siz küçüksünüz ya.
Zehra
Gel buraya.
Al.
kardeşler.
Hadi at bakayım bunu.
Zehra at bakalım.
Oo, çok iyi
Oo.
Az geldi girecek ya.
gitti.
Evet, az
Ben
Sıra
kalsın gidiyordu.
gidiyorum.
Miray.
Evet, sıra Miray'da. Şimdi sıra Miray'da.
Miray arkadaşlar, hadi Miray atıyor.
At bakalım Miray.
Miray vurdu. Oo, çok iyi vurdu.
Oo, çok güzel attın ama girmedi. Birazcık şu tarafa gel.
Hadi oradan at, siz küçüksünüz diye.
Şimdi at.
Ha, olmadı.
Aa, olmadı.
Sıra Meryem Melike.
Hayır. Hayır, sıra bende. Elif yazıyor orada.
Ha, Elif abla.
Orada ben vardım.
Tamam, devam edelim. Ama ben küçük değilim.
Ben 2'de 2 yaptım.
Elif, ben bir şey
Değil mi?
Evet.
yazacağım buraya.
Hayır, yazma.
Yazma yazma.
Yazma, bozulur.
Biz yazmıştık. Arkadaşlar herkes listeye göre gidiyor.
Evet. Şimdi de sıra bende olduğu için ben atıyorum. Ama durma, bunu çok açıya atmışsınız.
Elif ablam atar.
Bu burada duruyor.
Tamam öyle durur.
Başlıyorum. Çizgiyi geçmiyorum.
Çok da kolay olur o. Biraz zor olacak. Oha, aynısını attı.
Az kalsın düşüyordu. Böyle oluyordu.
Sıra kimde?
Ama yine de gol olurdu.
Sıra kimde?
Aynen. Bir ikinci hakkım daha var.
Hayır, bir hakkı daha ver. Bir hak. Bir hak daha var, atar ya. Olmadı.
Aga be, atamadım.
Şimdi sıra bende.
Hayır, Meryem'de.
Hayır.
Ha, Meryem de. Meryem unutmuşuz. <laughs>
Meryem gelsin.
Meryem Melike sıra Meryem.
Meryem bakalım atabilecek mi?
Atar inşallah. Ben Meryem'e güvenirim her zaman.
Ben de.
Ya Meryem bunu atarsan.
Aa, atamadı. Bir daha dene.
Başlatmadınız ki bebeğim.
Hayır başladı. Hadi.
Bir daha dene.
Olmadı.
Aa, ikisini de dene.
Sıra Ayleyiz Bro.
Ali Yağız YC'de. Hadi bakalım.
Hayır bro.
Elif ablam bir puan aldı.
Sonra bana. Dur öpeceğim.
Oha lan. Ben her şeyin ustasıyım. 3 oldum.
Alkış! Bırsın Bırsın bile ustası.
Bir tane daha hakkın var. Teşekkürler.
Alkışla.
Ben free kick ustasıyım. Bak buradan da atarım.
Aferin. Sana böyle bir kalp veriyorum. Yamuk değil böyle.
Ama güzel attım, 3 oldum.
Güzeldi.
3'e 1.
Küçücük kalp. Büyük kalp.
Hep aynı golleri atarak gideceğiz.
Sıra bende.
Şevval'de sıra.
Küçük kafası.
Şevval geç. Orada dur.
Küçük kafası.
3-1.
Al.
Diğerleri 0. Şevval. Şevval. Gol! Şevval attı.
Şevval 1 oldu.
Olur böyle.
Şevval bunu da atarsan kralsın sen, biliyor musun?
Şevval bir tane daha at.
Onu atarsa kral. Buraya gel.
Şey var, şey var.
Atamadı ama bir de güzel.
Sıra. Kimde sıra?
Sıra Zehra Deniz Kızı'nda.
<laughs> Ama atardı. 3 atarsa.
Birazcık daha.
Çekil. Hayır, çekil Şevval.
3-1.
Şevval çekil. Aa, dur bir.
Ben buraya çıkacağım
Zehra. En baştan,
Dur bir.
değil mi?
en baştan.
Dur bir en baştan.
Hadi Zehra bunu atarsın sen.
Bakalım, birincisi olmadı.
Çok iyi hızlı.
İkincisini olabilir.
İkinciyi atarsan olur.
Aa, hiç atmadı.
Ya çok. Sıra liste.
Sıra Miray'da.
Sıra Miray. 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 Miray atacak. Miray. Miray Melik. Hadi Miray geldi, Miray.
Miray başlıyor.
Miray vurdu. Top ağlara gitmiyor.
Atamadı. Bir daha dene.
Miray vurdu. Top dışarıda.
Yine olmadı.
Sıra Elif ablam atıyor.
Sıra bende.
Oradan atarsın sen.
I'm crazy.
Elif ablam geliyor arkadaşlar sıra.
Ben atıyorum. Hadi bakalım.
Olmadı. Oldu mu?
Olmadı.
Ha, vallahi mı olmadı?
Vallahi olmadı.
Sonra da Meryem'e gelecek sıra. Son hakkı.
Hadi bu sefer olacak.
Olur belki ya. Oldu mu? <laughs> Olmadı. Ay Elif abla ben sanıyorum. İki kere böyle şimdi bir tane daha böyle sanıyorum.
Hayır, dur söyleyeceğim.
Hayır ya. Sıra bende.
Ha böyle mi oldu? İlla içinde durmalıymış o yüzden. Gel hadi. O da gol olabilirdi.
Lan.
3-1. Aa Meryem atamadı.
Aa, güzel attı ama atamadım.
Sıra bende.
Ben kralıyım buranın. Hadi bunu atarsın.
Şey var Melike.
Sana güvenirim ben.
Meryem atıyor, atamadı.
Aa sıra bende. Elif abla bak.
Bir daha deneme bakalım.
Ay bir tane daha demek. Arkadaşlar şimdi ben atıyorum. Sıra bana geldi.
Herkes oynamayacak şimdi.
Şunlar oynamayanlar bir çıksın. Sen de çık.
Atıyorum.
4 olmaya hazırım.
Yağız bakalım 4 alabilecek mi?
Oldu be.
Derken. Bakalım.
Olmuş. Önce olmuştu.
Olmuş.
4 de geldi lan, ben neyin ustasıyım ya.
Bir daha atsın.
Arkadaşlar Ayız. Meryem ben gidiyorum. Git git. Hepiniz gidin.
Hadi 5'i de yapacağım.
Yala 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 yala.
Durdurun.
Sen geç sıra sende.
Arkadaşlar son hakkımı atarsam broyum.
Ne?
Yağız atıyor.
İyi vurdum ama.
Şak. Aa girdi.
Sıra kimde?
Ben de.
Şevval'de.
Şevval. Şevval geliyor.
Tam en sonda o var.
En sonunda sen varsın.
Şevval atacak. Dur Şevval, senin için buraya atalım. Hadi at bakayım.
Şevval atıyor.
Şevval vurdu, dışarıya attı.
No no.
Ver Şevval'e.
Hayır.
Şevval atarsın bunu sen.
Atamadı.
Sıra
Ben
Sıra.
Zehra, Zehra Deniz Kızı.
Zehra çıktı gitti ama.
atamadım yine.
Ha, kim olur?
O yüzden Miray'da. Miray gel.
Miray.
Birisi geldi. Kızı.
Miray Deniz Kızı. Miray atıyor.
Biraz
Miray.
Ay yala.
Vurdu, top dışarı gitti.
Güzel attı ama atamadı.
Hadi Miray vurdu ve olmuyor. Sıra kimde? Elif.
Oo ben de.
Elif ablamın yeri burası.
Bayağı karıştı buralar.
Sen buraya atarsın. Arkadaşlar Elif ablam da sıra.
Ben atıyorum. Nerede? Şurada. Atıyorum.
Dur atma. Olmadı.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7, 5, 5, 5, 7, 7,
Bir şey olur belki. Şimdi boşalsın. Hayır.
Para 5.
Sıra bende mi?
Gol!
Hayır olmadı. Hadi Meryem başlasın. Meryem Melike atıyor. Meryem Melike birinci hakkını kullanıyor. Hayır. Meryem 0. Meryem biraz da yukarı atmaya çalış. Meryem bunu at. Meryem bunu at. Sıra bende, sıra bende, sıra bende.
Hadi at. Arkadaşlar Yağız atıyor. Ay dur, Yağız gözükmüyor. Neyse hadi at.
Atıyorum arkadaşlar. Topu iyi izleyin. Görünüyor mu top kamerada?
Hayır gözükür, at.
Hadi şut. Hayır. Son. 5 olacak.
Meryem biz sallanıyoruz.
Lan iki hakkımı ilk defa atamadım ya. Sıra. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Eğer videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.